Sevgili arkadaşlarım selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün belirli integralin özellikleri, şöyle test otuz bakalım özelliklerimiz neymiş arkadaşlarım. Şöyle bir hatırlayalım. Şimdi F ve G A B aralığında integrallenebilir fonksiyonlar olmak üzere alt sınır ve üst sınır birbirine eşitse integralin değeri sıfırdır arkadaşlarım. Bu böyle bilinecek. Eğer gönlün sınırları değiştirmek isterse buradaki şeye başa eksi atabilirsin diyor. A küçük B küçük C ise parçalamayı yapabilirsin. Parçalamayı ben size soruların içerisinde anlatacağım. Sürekli ve tek fonksiyon ise simetrik sınırlarda integralin değeri sıfırdır. Sürekli ve çift fonksiyon ise de simetrik sınırlarda sıfırdan A'ya kadar alıp iki ile çarpabilirsin. Gel bakalım bunları şöyle sorularda şey yapalım. Zaten konu çalışması burada yapılmıştır. Direkt soru üzerinden öğrenilmez zaten. Konu çalışması yapıldıktan sonra burada eksiklerimize, gediklerimize bakabiliriz. Şimdi birinci soruyla başlayalım arkadaşlarım. Şimdi ne diyor? İçeride uğraş, uğraşma diyor. Yormasınlar seni diyor. Sınırların eşitse arkadaşlarım içerideki ifade ne olursa olsun integralin değeri sıfır olacak. Çünkü mesela sen bunun integralini aldın. Diyelim ki fx gibi bir fonksiyon geldi bunun integrali. beş yazdın, beş yazdın. E beş beş yazdığın zaman f beş eksi f beş olacak ki bu, bu da sıfır olmalı. Tamam, anlaştık mı? Gel bakalım diğerine. Şimdi diyor ki ikiden beşe kadar fx dx, beşten ikiye kadar fx dx. Şimdi sınırları yer değiştirdiğin zaman örneğin burası n artı altı ise diğer ise arkadaşlarım üç n eksi sekiz ya. Bu n artı altının eksilisine eşittir. Yani eksi üç n eksi sekiz diyebilirsin. Artık buradan n artı altı eşittir eksi üç n artı sekiz dedikten sonra bunu bu tarafa attım dört n. Bunu buraya attım iki n eşittir bir bölü iki olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar böyle sorularda bazen kullandığımız e, özelliklerimiz oluyor. birden beşe kadar, beşten bire kadar. İlk önce bunu bir parçalayalım arkadaşlarım. beşten bire kadar yedi tane fx diyelim. Eksi burası da beşten bire kadar üç dx diyelim. Şimdi bak şurasını e, bulmak çok kolay zaten. Burası burasının eksilisi. Yani burası dört ise burası eksi dört çarptım eksi yirmi sekiz. Hocam burası, e burası zaten integrali aldığım zaman üç x alırım mesela. beşten bire kadar üç, bir yazdım üç. Eksi on beş oldu. Eksi on iki oldu. Tabii ki eksi eksi on iki olduğu için burası eksi yirmi sekiz artı on ikiden kaç yapıyor? Eksi on altı mı yapıyor? Eksi on altı ile bunu da karşılıyoruz. Dediğim gibi özellikleri bir bakmışsın sorun içerisinde senin işine yaramış. Sen de bunları kullanmışsın. Bundayız, bundayız, bundayız. Şimdi parçalamayı yapalım. Bu eşittir diyelim. dörtten bire kadar altı x dx yazalım. Eksi iki tane dörtten bire kadar fx dx yazalım. Eşittir on bir yazalım. Şimdi zaten e, burasını arıyoruz biz büyük bir olasılıkla. Çünkü Sınırlar farklı olsa da sıkıntı değil. Şimdi şurayı bir yapalım arkadaşlarım. altı tane x kare bölü iki değil mi? dörtten bire kadar. Yazalım. Burası şöyle üç yazalım. üç eksi <clears throat> dört yazsam on altı. üçe çarpsam kırk sekiz. Ne yaptı? Eksi kırk beş. Yani burası eksi kırk beşmiş. Eksi kırk beş eksi iki t diyeceğim arkadaşlar. Şuraya t diyeceğim. Eşittir on bir olmuş. O zaman eksi kırk beş eksi on bir eşittir. Ne oldu? on bir mi? on bir ama e, bir yerlerde bir sıkıntım var. Eksi kırk beş. Ha tamam, bir sıkıntı yok. Eksi kırk beş eksi on bir eşittir iki t oldu. Buradan da eksi elli altı ikiye bölsem yirmi sekiz ama eksi yirmi sekiz. Ama bak benim sınırlarım dörtten bire kadar. Soru bana birden dörde kadar soruyor. Ben burayı eksi yirmi sekiz bulduysam tabii ki de doğru cevabım yirmi sekiz olacak. Sınırları değiştirdiğim zaman işaretler değişiyordu. Hatırla bunu. Şimdi yedi eksi x. Bak ben burada yedi eksi x'e u derim. Hiç acımam. Buradan eksi dx eşittir du olur. İntegralimi yeniden yazarım. Şimdi x gördüğüm yere bir yazdım. Burası altı oldu. X gördüğüm yere altı yazdım arkadaşlarım. Burası bir oldu. İçerisi fu çarpı dx gördüğüm yere eksi du yazacağım. Eksi du eşittir üç. Şimdi benim canım bunların yerlerini değiştirmek istiyor. Çünkü öyle sormuş. Değiştirelim. Değiştirdiğim zaman bir tane eksi atmam lazım. E zaten bak burada bir tane eksi var. Yani birden altıya kadar fu du'nun eşiti de yine üç olmalı. Çünkü burası arkadaşlarım eksi parantezinde birden altıya kadar bir de eksi önünde var. Artı oldu. E bunları soruyor zaten bana. Ona da üç demiş oldum. Tamam mı? Şimdi burada ayrı ayrı integral almayın. Ne olur bak canımsınız. Üzülürüm bak ayrı ayrı integral alırsınız. birden üçe kadar, üçten bire kadar diyor ya, birden üçe kadar desem buraya. Buraya bir tane eksi ver. Sıkıntı yok. Sonra birden üçe kadar artık aynılarını yazalım bakalım. X kare artı kök x. Şimdi eksi olacağı için eksi dört x küp değil mi? Artı x kare eksi kök x oldu. Ve burada dx gibi bir şey var. Kök x'ler gitti bak zaten. Ee, artı x kare mi oldu burası? Neyse artı x kare olmuş. Ona da gitse iyi olurdu ama şu birden üçe kadar arkadaşlarım eksi dört x küp artı iki tane x kare dx. Eksi dört x küpün integrali eksi dört tane x üzeri dört bölü dört. Diğerininki de artı iki x kare iki tane x küp bölü üç. Bunun yerine bir ve üç yazacakmışım. Ya şey e, şıklar çok sıkıntılı. E, çok sıkıntılı ama yazacağız. Ne yapalım? Hadi. Şunlar gitsin. üç yazayım. Eksi seksen bir olsun. bir yazayım. Şey üç yazayım buraya. Artı iki tane. üç yazarsam yirmi yedi. üçe bölsem dokuz. Eksi bir yazayım. Eksi bir olsun. Artı iki bölü üç olsun. Şimdi burası ne yaptı? Eksi seksen bir artı on sekiz. Yani seksen birden on sekize düşsem e, üç yaptı. yedi altmış üç mü? Eksi altmış üç değil mi? Artı bir eksi iki bölü üç. Yani eksi altmış iki eksi iki bölü üç. yüz yirmi altı e, mi yaptı? Yok. yüz on altı yüz kere üç altı çarpamadım. yüz seksen altı eksi iki daha yüz seksen sekiz bölü üç yaptı. altı da Bursa'da yaptım. Yani orada sanki onlar gitseymiş çok da güzel olacakmış gibi. Şimdi eksi bir diyor. Burası diyor. Şimdi biz bunların yerlerini değiştirelim arkadaşlarım. Şöyle eksi bir yapalım. Burayı da işte kaç yapalım? Ee, ikinciden kök beş yapalım. Kafaya göre değil tabii. Bir tane eksi lazım buraya. Yerlerini değiştirdiğim zaman eksi lazım. Şimdi o zaman eksi birden e, ikinciden kök beşe kadar ne yapmam lazım? E, tabanlar aynı mı? Tabanlar aynı. O zaman üsttekinden bunu çıkaracağım. Yani bundan bunu çıkaracağım. Çünkü eksi bunun başında ya. iki tane eksi üç x üzeri dört. Eksi x üzeri dört. Eksi iki yaptı. Böyle arkadaşlarım. X üzeri beş artı üçün karesi yaptı. Tamam mı? Şimdi bunlar gitti mi? Gitti. Şimdi ne oldu burada? Eksi birden bu sayıdan korkmayın. Çünkü o bir şekilde ayarlanır. Eksi dört tane x üzeri dört bölü x üzeri beş artı üçün karesi dx. Şimdi arkadaşlarım belli ki burada değişken değiştirme yapacağız. Şu üst tarafı bir kaldıralım. Şöyle işimiz bitti bizim değil mi? Şimdi değişken değiştirmeyi nasıl yapacağız? Buraya belli ki u diyeceğiz. Yani x üzeri beş artı üçe u diyeceğiz. beş tane x üzeri dört dx du olacak. Ve biz kendimize ayrı bir integral yazalım. Şuraya yazalım isterseniz. Nasıl bir integral? Eksi bir yazdım. iki oldu burası. Değil mi? Eksi bir yazsam iki oldu. Bunu yazarsam şimdi beşinciden kök beş. beşinci kuvvetten alsam iki. üç de yanında var beş. Şimdi eksi dördü atalım başa. Eksi dördü başa atalım. X üzeri dört dx yerine du bölü beş yazacağım. E bölü beşi buraya yazdım. Du bölü u üzeri iki yazdım. Artık eksi dört bölü beş çarpı u üzeri eksi ikinin integrali u üzeri eksi iki artı bir bölü eksi birden ve şurası da ikiye beş. Yani yirmi de çok şöyle bir dar olduğu için çok da rahat hareket edemiyorum aslında. Yani ne oldu? Eksi böyle eksi artı artı dört bölü beş u ikiden beş oldu. dört bölü yirmi beş değil mi? Eksi dört bölü kaç arkadaşlarım bu on mu? İnşallah düzgün bir şey çıkacak. Kaçta elli eşitleyelim, iki diyelim, beş diyelim. Şöyle kaç olsun? Hmm, sekiz olsun. Şöyle yirmi olsun. sekizden yirmi çıksa eksi on iki bölü elli. ikiye bölsem eksi altı bölü yirmi beş. Yani bir seferde çıkarmak da hakikaten mesele arkadaşlarım burada. sekize geldim ben. Şimdi sekizde diyor ki Şimdi burası eksi üçe beş, burası da eksi üçe beş olaydı ne olurdu? Yapalım. Burası eksi üç olsun, burası beş olsun ama kafaya göre değil. Buradaki eksiyi artı yapmam lazım. Bak şimdi eksi üçe beşe kadar, eksi üçten beşe kadar toplarsam ben bunları fx artı x çarpı f üssü x dx olmalı. Gördün mü? Şimdi bak burasının ne olduğunu zaten benden önce sezdin arkadaşım. Burası ne? Burası x çarpı fx'in türevi. Yani eksi üç beş yazıyorum. X çarpı fx'in türevi dx. E bu integral dışına nasıl çıkar? Tabii ki de x çarpı fx olarak çıkar. Eksi üçten beşe kadar. E yazalım. beş çarpı f beş eksi, değil mi? Eksi üç çarpı f, f eksi üç değil ama artı yazayım şuraya. üç çarpı f eksi üç. Şimdi f beş kaç arkadaşlarım? sıfır. Ha bak burası sıfırmış. Bununla çarptım sıfır oldu. üç çarpı f eksi üç kaç? F eksi üç de eksi ikiymiş. Eksi iki ile de çarptım. Eksi altı oldu. Aha da o da burada. Grafik yorumu da kolay. Bir şey yok. Yani grafik olunca hemen korkmayın. Şimdi integralin değeri nedir diyor. Eksi ikiden bire kadar gitmiş. birden altıya kadar gitmiş. Bak bu da parçalama arkadaşım. Şimdi eksi iki var. Bak büyükten küçüğe yaz bak. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Eksi iki var. bir var. altı var. Şimdi adam diyor ki şu parça artı bu parçayı buradan buraya kadar yazabilirsin diyor. Yani eksi ikiden bire kadar fx dx artı birden altıya kadar fx dx yazarsan diyor sen bunu eksi ikiden altıya kadar fx dx ile aynı şeydir diyor bu. Tamam. Eksi ikiden bire kadar burası dörtmüş. E birden altıya kadar burası beşmiş. E toparlarsam arkadaşlar sorduğu şeyde tabii ki de dokuz olacak. Hocam hemen toplayıvereyim de deme tabii ki de. Çünkü niye? E yani direkt öyle mi gelecek bakalım. Belki e, yerlerin değiştirilmesi gelir, bir sürü şeyler var. Şimdi sıfırdan üçe kadar, üçten dörde kadar. Hemen bak ben sayı doğrusunu yazıyorum. sıfır yazıyorum, üç yazıyorum, dört yazıyorum. Şimdi diyorum ki sıfırdan üçe kadar fx dx artı üçten dörde kadar fx dx'in toplamı sıfırdan dörde kadar fx dx yapıyor diyorum ben. Tamam mı? Eşittir. Eşittir kaçmış bu? E, altıymış. Şimdi ben bunu şöyle yaparsam sıfırdan üçe kadar bir dx parçalıyorum artı sıfırdan üçe kadar fx dx artı üçten dörde kadar fx dx. Yani adam diyor ki ben burayı sana verdim kardeş diyor. Bak sıfırdan üçe kadar, üçten dörde kadar altı verdim diyor. Artı e burası da integrali x sıfırdan üçe kadar üç yazdığım zaman üç eksi sıfır bu da dokuz yaptı. Anlat anam. He on Denizliymiş. <laughs> on Edirne zannettim. Anlatabildim mi arkadaşlarım benim? Canlarım, ciğerlerim. Şimdik ikiden yediye kadar bak. Karışır. Toplayacağım mı çıkaracağım mı karışır. Sen sayıları buraya yaz. Bak iki var. Değil mi? dört var ve yedi var. Yaz. ikiden dörde kadar fx dx artı dörtten yediye kadar Fx dx eşittir ikiden yediye kadar fx dx. Bu artı bu buradan buraya kadar. ikiden dörde kadar kaç bilmiyorsun. A D artı dörtten yediye kadar kaç? beş. Güzel. ikiden yediye kadar kaç? on iki. E bak A kendi kendine geldi. Ben de öyle toplayacağım mı çıkaracağım olayı yok. Ben yazarım. Geldim buna. Şimdi bak. Eksi üçten ikiye kadar, ikiden üçe kadar, üçten beşe kadar. Bak hepsinde içerileri aynı olacak tabii ki de. Şimdi bu eksi üçten ikiye, ikiden üçe, üçten beşenin toplamı aslında eksi üçten beşe kadar olmuyor mu acaba? Oluyor değil mi? Şimdi nasıl oluyor? Hemen bak bakalım. Eksi üç, iki, değil mi? üç ve beş. Bak bu artı, bu artı, bu artı. Bunun hepsi eksi üçten beşe kadar. Artık bunun integralini alalım. X küp eksi x'tir bunun integrali. Eksi üçten beşe kadar. beş yazsam yüz yirmi beş eksi beş. Eksi. Eksi üç yazsam eksi yirmi yedi. Eksi üç yazsam artı üç. Artık burası yüz yirmi eksi e, artı yirmi dört mi yaptı? yüz kırk dört olmuş oldu. Anlatabiliyor muyum? Geldik buna. Şimdi buna geldik. Ama birden ikiye kadar, ikiden dörde kadar, dörtten beşe kadar burada neler var? üç x eksi bir diyor. dört eksi üç x diyor. Bir şeyler bir şeyler diyor. Şimdi burada üç x eksi bire u desem ben. Bak bunların hepsi de üç x eksi bir aslında. Bak üç x eksi bire u diyeyim arkadaşlarım. Tamam mı? Sonra e, üç tane dx ne oldu? Du oldu. Bak sınırları bir daha yazacağım. Sınırları bir daha yazacağım. Şimdi sekizi yazdım. Buraya u dedim. Çarpı dx'ine du bölü üç yazdım. Bunu yazdım. Şimdi sınırlara bakacağım. X yerine bir yazarsam üçten bir çıktı. iki oldu burası. X yerine iki yazarsam altı, bir çıktı, beş oldu. Bak şimdi hepsi büyük posta böyle gelecek. Eksi. Şimdi arkadaşlarım bunu da ben dört parantezine aldığım zaman, ha ya da şöyle yapalım. Yok, hiç gerek yok. iki parantezine aldığım zaman geliyor zaten. Tamam tamam hiç gerek yok. Hiç bunların hiçbirisine gerek yok. Pes. Pas. Şimdi bak bunu eksi dört parantezine alayım. üç x eksi bir zaten bu. Eksi dört ile bunu çarparsam artı sekiz yaptı zaten. Bak bunu da iki parantezine alayım. üç x eksi bir. iki ile dördü çarparsam sekiz yaptı. Yani aslında bu sekiz parantezinde birden ikiye kadar üç x eksi bir artı ikiden dörde kadar üç x eksi bir artı dörtten beşe kadar üç x eksi bir. O zaman ben ne derim? birden beşe kadar derim. Ucuz yırttım. Ucuz yırttım. Vallahi az kalsın yapıyordum. birden beşe kadar üç x eksi bir dx'in ta kendisi bu. Tamam mı? Şimdi sekiz aç parantez. Bunun integrali üç x kare bölü iki eksi x birden beşe kadar. Şimdi bir ayarlayalım. sekiz aç parantez. beş yazsam yirmi beş, üç ile çarpsam yetmiş beş bölü iki. Eksi beş. Şimdi eksi diyeceğim.
bir yazacağım. üç bölü iki eksi bir. Değil mi? Onu da ayarlayayım arkadaşlar. bir bölü iki yazayım burada. Şimdi çarpalım bunu. sekizde bunu çarptım. dört çarpı yetmiş beş geldi. Eksi kırk geldi. Eksi bir bölü iki. sekize çarpsam eksi dört geldi. Şimdi burası kaç yaptı? üç yüz mi yaptı? üç yüzden kırk dört düştüm. kırk dört düşsem şöyle iki yüz elli altı yapacak mı? Yapacak. Sıkıntı var mı? Vallahi az kalsın sıkıntı çıkıyordu. on üç Edirne değil mi? Edirne'ymiş. on dörtteyiz. Eksi ikiden bire, üçten dörde, eksi ikiden dörde. Bak şimdi arkadaşlar. Eksi iki var. Değil mi? Sırada bir var. üç var. dört var. İlk önce kendi yazacağına bak. Eksi ikiden bire. Fx dx artı. Şöyle ekran alayım da gözükmeyebilir. Heh. Artı birden üçe fx dx artı üçten dörde fx dx ne yapacak? Eksi ikiden dörde fx dx yapacak. Tamam mı? Bence tamam. Şimdi şurayı bir ayarlayalım ama. Bak şurası içinde bir artı iki var ya. Şunu eksi ikiden dörde fx dx artı eksi ikiden dörde iki. İntegrali iki x. Eksi ikiden dörde. dört yazsam sekiz. Eksi iki yazsam eksi dört. on iki yaptı. Yani bunu aslında artı on iki yazalım. Tamam mı? Bu fx dx artı on iki. Şimdi eksi ikiden bire şurası artı üçten dörde yerine. Bak şuraya. Bak şurasıyla şurasının olduğu yere ne yazacakmışım ben? Eksi ikiden dörde fx dx artı on iki yazacakmışım. Eşitmiş ya. Artı arkadaşlarım birden üçe fx dx eşittir eksi ikiden dörde fx dx. Bak bunlar aynı zaten. Gördünüz mü? Gördünüz değil mi? E eksi on iki buldum ben ya. He güzel. birden üçe eksi on iki buldum ben. Çünkü bak birden üçe kadar fx dx eksi on iki olacak. Ama adam üçten bire sormuş. İşaret değiştireceğim. O da on iki olacak. Yan duraksadım. Acaba dedim yanlış mı yaptım? on beşe geldim. on beş. Şimdik. <clears throat> on beşte neler var? ikiden altıya, dörtten altıya, yediden dörde. Bak. iki var. dört var. altı var. yedi var. Sen yaz sonra uydurursun kendine göre. ikiden dörde kadar fx dx artı dörtten altıya kadar fx dx değil mi? Artı altıdan yediye kadar fx dx eşit olmalı. Kime? iki kaldı burada. ikiden yediye kadar değil mi? Şöyle yapalım. ikiden yediye kadar fx dx. Tamam. Sonra bak ikiden altıya kadar var. Var mı? Yokmuş. Ha, bunun eşiti nedir diyor. Ha tamam. dörtten altıya kadar, yediden dörde kadar. iki, dört, Şimdi ben şunu şöyle yapayım mı? ikiden altıya kadar, dörtten altıya kadar, e, bir de yediden şuraya artı yapacağım arkadaşlarım ben. Şimdi nasıl artı yapacağım? Şurayı dörtten yediye kadar yapacağım. He, ama benim elimde o yok. Ben bunu yazdım da şimdi bu parçalananlar nasıl parçalanacak? Değil mi? Yani <clears throat> şunlar arasında bir ilişki kurmam lazım aslında benim. Yani ikiden altıya kadar olan fx dx'i dörtten altıya kadar, bak ikiden altıya kadar olan fx dx'i, bak şurayı ikiden altıya kadar olanı ben nasıl yazacağım? ikiden dörde kadar yazacağım ve dörtten altıya kadar yazacağım. Yani şunun yerine, şunun yerine şu yukarıdakini kaldırıyorum. Onu yazdım ama o gerekli bir bilgi olmadı bizim için. Bak ikiden altıya kadar olanı ikiden dörde kadar yazacağım. Artı diyeceğim. dörtten altıya kadar diyeceğim. Değil mi? Burası yerine bunu denk getiririm. Eksi dörtten altıya kadar fx dx. Bak bunlar gitti arkadaşlarım. Bunlar gitti. O zaman ikiden dörde kadar artı dörtten yediye kadar fx dx oldu. Çünkü dörtten yediye kadar dedim. Artı dedim buraya. Buraya da fx dx geldi. ikiden dörde kadar dörtten yediye kadar. E kim yapar? Bütünü bitirdim. ikiden yediye kadar yapar. ikiden yediye kadar fx dx olmuş olur. Tamam mı? ikiden yediye kadar fx dx dedim. on beşi Ceyhan yaptım. Doğru mu? Doğru. Yani ilk önce bir şey yazdım ama e, yazdığım şey çok da iş görmedi. Ha, üzerinde biraz çalışalım gidebilirdik belki ama sonradan daha bir değişik bir şey yapmaya çalıştık. otuz birdeyim ben. Belirli integralin özelliklerine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her şey her şey gönlünüzce olsun. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlarım.